Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Paylanço'nun şeyinden kaçacağız arkadaşlar. Bu arada Emir Efe benim çektiğim programdan video yayınladı. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. MOFO YouTube Brawl Stars videosu yüklüyordu. İlk defa arkadaşlar bilgisayardan videosu oldu. Ben WhatsApp'tan ona bu uygulamayı yazdım. Sınırsız oda 24 dakika çekmiş video. Kafa taslaklar. Neyse arkadaşlar biz çıkalım. Oğlum bunlar nasıl oluyor ya? Hiç pro değilsiniz arkadaş. Size demiyorum tabii ki de. Oğlum çok ses var. Çok cringe. Kız geçememiş. Ben geçiyorum. Pallubiya geçemeyecektim. Allah beni çarpacaktı. Checkpoint yok mu? Yoktur abi. Düşersen oradan başlar. Tabii ben arkadaşlar parkur ustası olduğum için shift lock'u açacağım birazdan.
Geldik anne. Geldik, bıcı bıcı yapacağım.
Bakın durmama challenge gibi bir şey yapıyorum. Komple kısacağım ya. Ha arkadaşlar.
Tamam tamam, geliyoruz geliyoruz.
Oğlum niye yapamıyorum? Ah, bu ne? Bu ne? Nereden gidiyoruz? Bu ne oğlum, nasıl olacak? Bir kız arkada kaldı, kesildi. Kesilmemiş. <laughs> Tırmanıyoruz hızlıca. Bitirdik mi? Bu kadar mı? Bu kadar mıydı? Ananı. Bu neydi oğlum şimdi? Paylanço geliyor. Şimdi biz bitirdik mi parkuru, bu kadar mıydı? Sonunda da bu var. Paylançonun eline düşüyoruz.
Tamam sana ne oldu anne? Ne oldu? İyi mi bir tanem? İyi dedim ben sana.
Bu neydi şimdi?
Nasıl yani? Paylançonun elinden kaçmalı mıyız? Buraya mı gireceğiz? Ya girilmiyor bir yere arkadaşlar. 3 dakika oldu lan daha şey. Kanal videosu.
Ben şimdi ölürüm.
Oğlum öldürme ya. Ben seni şimdi öldürürüm.
Ay.
Ben seni koyarım ha. Bak koyarım, gelme.
Bıcı bıcı. Valla.
Arkadaşlar bıcı bıcı yapacağız şimdi. Bıcı bıcı böreğim. Tatlış böreğim. Hadi bay bay böreğim.
Sen sıkıldın mı?
Yes. 150 TL'ymiş. Vay be, çok iyi.
Çıkın çıkın çıkın. Allah çıkın çıkın çıkın. Oh. Aferin kızım, mutlu olsun.
Arkadaşlar videonun dakikası buraya geçecek ya. Bir kaçalım şu paylançodan. Serseri paylanço gelsene.
Anne var.
İşte gelemiyorsun, öyle gelemezsin işte.
Bunu da ver.
Direkt çıkacağım arkadaşlar. Şuradan atladım, gidiyoruz.
Ver bunu da.
Bir ara kızla beraber paylanço da bizim peşimizden masum masum geliyor galiba arkadaşlar. Evet, bitmedi. Şurada bir şey var. Hala bitmedi ya. Evet, bitmedi. Biterse bana. Abi çok sallanıyor. Aa! Bu ne sallamaydı be? Kardeş. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ha, ben gider. Arkadaşlar bu kadar değilmiş. Galiba sonu burada. Doom Drop diye bir adam bir şey diyor. Çok sallandırmayacağım kendimi. Bu da sallanıyor.
Merhaba toprak. Gözüme ne var?
Direkt. Direkt arkadaşlar checkpoint aldık direkt. Selamünaleyküm paylanço. Ama beni artık yakalayamazsın. Çekiyorlar mı bunlar? Bilmem ki. Atlıyor.
Tamam tamam, hadi hadi gel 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 gel.
Neyse arkadaşlar biz yapalım. Şöyle inelim.
Ne oldu aşkım?
Bismillah.
Yavaş yavaş.
Duramıyorum. Değil mi bir tanem?
Evet.
Gördün mü?
Ne müziğiydi?
Lan tamam.
Ben konuşurum. Neydi o? Tamam aşkım. Ne oldu? Bıcı bıcı yaptı. Hı?
Ne müziği?
Ha, değil mi?
Bu neydi şimdi ya?
Onu Hangisinde?
Nasıl satayım?
Öbüründe.
Oh, ölüyorduk. Vii. O ne lan?
Sen de bak diyor. Hani insan eli bazen bir şey yapıyor, yanlış hissedebiliyor ya.
Spiderman maçına kadar koyun.
Oğlum bu neydi? İniyor ha. Kız inmiyor.
Yok ya.
Kız hileci.
Ama işte bu.
Hilecileri sevmiyorum. İşte böyle geçe. Oo, portala geldik arkadaşlar. Videomuz 7 dakika oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar bu ne?
Babasının gülü.
Ne var?
Oğlum bakamıyorum lan.
Babasının bülbülü.
Tamam.
Babasının çiçeği.
Speed coil istemiyorum, dur. Şöyle arkadaşlar geçelim.
Bıcı bıcı. Bıcı bıcı bıcı.
Şu an arkadaşlar geçtik. Burada bayağı var ya bitmesine.
O değil mi?
Bu ne, ben ne yapayım, ben sana ne diyeyim kardeş? Oh, oh, oh.
Bu olay Ayarlarsın.
We are Venom.
Oh, bıcı bıcı. Oh. Oh.
Kızlar yazsın bana.
Aç aç
Evet arkadaşlar geçiyoruzdur. Hiç merak etmeyin.
Ne güzel.
Oha bu ne? Aa, bu Emir Efe'nin kanalı da var arkadaşlar. Ona da gidip söylemiş miydim ve Mete Taşkıran okul arkadaşlarım ikisi de biliyor. Biliyor muydunuz bilmiyorum. Bilmiyordunuz tabii ki de. Nereden bileceksiniz? Ya burada silindi. Şimdi boss mu var yani sonda? Anlayamadım.
Hop hop hop.
Ne oluyor lan, bu ne?
Kız ederim seni.
Geçemedim.
Kız ederim seni.
Bu neydi şimdi?
Kız ederim seni.
Oo! Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkmamız için bir adet zıplama şey verilmiş. Böyle her bastıkça böyle zıplama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkıyoruz. Düşersem ayvayı yerim. Aa, çıktı. Ne güzel. Oha bu ne?
Hadi şimdi kafasını aç.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Suları olsun kızımın. Suları olsun kızımın.
Kardeşim 10 dakika olacak.
Kocaman kocaman güzel suları olsun kızımın.
Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili sevgili yapımcılar?
Çiçek çiçek suları olsun kızımın.
Ne oluyor lan?
Kızımın güzel güzel suları olsun kızımın.
Çok kafası kokuyor. Ya günah koyuyor sana ya. Üzülüyorum.
Oğlum ne oluyor?
Bugün çok acıklı
Full House'a girdik. Oha, devam ediyor. Full House'da da engeller var ama çok güzel engeller var. Arkadaşlar oyun bilgisayarı aldığımızda bunlardan kurtulacağız. Bunlardan kurtulacağız bu Roblox oyunlarından. İnşallah 5 ay geçer de Eylül gelir de alırım.
Gel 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 gel.
Daralıyor bu. Bu ne oğlum? Bu oyunun finish'i galiba. Bu ne oğlum, finish'i falan değil. Nasıl oluyor bu iş?
Çok güzel. Tamam babası. Oh. Ayağıma bir alalım. Evet, hadi dönüyoruz bakalım.
Annem reklam yapıyor.
Hı.
Buradan gittik arkadaşlar. Bakalım nereye çıkacağız. Evet, bizi buraya gönderdin. Allah, bunlar eksiliyor mu?
Olmaz.
Oğlum ne zormuş bu ya.
Bunlar küçük.
Güzel, şanslıyım. Yes, buradan da yap. Bunu da yaptık.
Tamam.
Bu ne?
Bebişim. İki günde bir güneşi yapayım mı?
Oha.
Hani bir gün yıkıyoruz, bir gün yıkamıyoruz.
Bu ne oğlum?
Öyle yapmıyoruz ki.
Bu ne lan?
İki gün geçer, bir gün geçer.
Ha.
Bravo Rüzgar'cığım.
Çok güzel. Çok güzel. Aferin. Oh kızıma.
Arkadaşlar ben böyle jetpack alayım mı? İstiyorsanız jetpack almamı yorumlara yazın.
Oh, çok güzel.
Direkt alacağım zaten, jetpack'la uçacağım oğlum.
Şey,
Ya da ejderha. Ya da dinozor.
bir daha bir döndür.
Dinozor iyi gider burada.
Bitti.
Oğlum biraz dikkatli oynasana Rüzgar. Yendiriyorsun ha bizi.
Tamam, yeter.
Ağlayacağım ya. Arkadaşlar ben bu... Evet arkadaşlar geri geldim. Allah beni çarptı.
Olur işte havluyu da.
Evet çarpıyor.
Oh. Oh.
Çarpıyor beni. Çarpıyor gömdü gömdü demez mi? Allah'ımız haşmetli Allah.
Ay çok güzel oldu.
Ya bu da erken iniyor yani, akıl almaz bir şekilde güzel bir iniş yapıyor. Üstümüze tabii ki de. Burada müzik kesildi arkadaşlar, biraz gergin.
Kızım.
Siz duymuyorsunuz müziği ama ben duyabiliyorum. Sonunda ve haşmetli kapımıza 2-3 dakika erken ya. Bu ne? Bu ne? Ne var? Ha. Ne var şimdi, buna mı bineceğiz?
Prenses kızım
Bindik. Oo gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz.
Böyle
Abi orası indiğimiz yer değil mi? Katil Palyonço'nun evi burası. Ama çok sesi var oyunun. Arkadaşlar kıstım. Sesi tamamen kapattım. Bismillah. We are Venom'un. Ya bu kadar hızlı değil. Sonra gidiyoruz arkadaşlar yani hızlı hızlı. Bak bak bak. Oo, buradan çıkmak zor olacak.
Ne oldu? Ne oldu kızıma?
Neyse tuvalet yaptı değil mi?
Güzel.
Farkında mısın?
Ne oldu kızıma? Kudura olmuş ya. Kudura almam lazım.
Bu arada arkadaşlar arkadaki sesi koyabiliyorum ama koymadım.
Yoğun yoğun yerlerine geçmesi lazım, anladın mı?
Çok sesli.
Ne var ne günü?
Bayağı ses. Ne oluyor lan?
Vay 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 seni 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 seni.
Oha, oyun bitmedi mi be?
Açmadım. Bugün açmadım. Ama mesela
Bu ne kardeş?
Seni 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 seni.
o gün kendini yırttı ya, çok üzüldüm.
Bu ne?
Seni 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 seni. Anne tırnaklarını kesmiyor.
Bu ne?
Baksana hepsi bırakmış. Çok güzel.
Bir de çabuk yapıyorlar değil mi şimdi?
Allah Allah.
Seni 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 seni.
Bu ne? Adamdan bir öğreneyim.
Oy memişler memişler, bu kızı yemişler.
Artık senin de aynı kan farkındasın.
Bismillah, ne oluyor ya?
Ben şimdi şey yaptım.
Arka
Sağlık olsun.
Yemişler mi? Kıt etmişler.
finish room burası mı lan?
Pıt pıt etmişler.
Bir bakayım, gideyim bir.
Oy yemişler yemişler.
Arkadaşlar gidiyoruz, bakalım nereye varacağız. Buradan yoldan dönüş var. Galiba arkadaşlar oyunun finish'i, bakın alt katlardaymışız biz. Bakın şöyle göstereyim. Bu final galiba. Aa, bir tane ev var. Arkadaşlar ben burayı keseceğim, yürüyeceğim, geleceğim. Evet arkadaşlar, dedikleri galiba doğru. Karnivalı bitirdik. Buradan başlamıştık. Geldik geldik buraya. Bu arada
Üzerine senin arkadaşların kim?
evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Ghost Most, işte başlangıçtı burası.
Babamı çıkarıyor.
Böyle bir şey var. Bir bakayım neymiş bu?
Ben de bir adam
Devam mı ediyor? Anlamadım. Devam ediyorsa oha.
Pro oynadı ama onda saçlı böyle
Bu kadar uzun parkur yapmışsınız.
Tarafta bir oynamış.
Bravo size.
Aa,
Devam mı ediyor?
Elinde
Finish mi?
ya.
Kız şimdi
Buradan geçtik.
Vay be.
Arkadaşlar böyle dolanıyoruz ama
yürü.
Arkadaşlar böyle dolandık, tamam. Oyunu finish arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.